Ben bu şehrin çocuğuyum. Kayseri Erciyes'i çok seviyorum. Tabii Kayserispor'u da seviyorum. Her ne kadar bir taraftan da Galatasaraylı olsam da gönlüm Kayseri'den yana. Ben bizzat Memduh Başkan'ı arayarak Kayserispor'a nasıl bir katkı yaparız diye aradım. Şok oldu. Dedi ki ilk defa biri bizi arıyor. Ne yaparım diyor. Biz ayaklarına gidiyoruz iş adamlarımızın, Kayserili varlıklı hemşerilerimizin birçoğu bize çay kahve ikram edip masal anlatıp gönderiyor dedi. Çok üzüldüm buna. Buradan Kayserili iş adamlarına, Kayserili hayırsever kardeşlerime, arkadaşlarıma, sanayicilerimize şunu söylemek isterim. Kayseri gibi güzide şehrimizin takımının yasaklı olması, borçlu olması utanç verici bir şey. Allah aşkına elinizi cebinize atalım. Kayserispor'un bütün borçlarını birkaç günde kapatalım. Biraz daha takımımıza güç katacak takviye ekleyelim ve Kayseri hep ilk beşe oynasın istiyorum ben. Onun dışında yaptığımız bir şey yok. İnşallah Kayserispor ilk beşte olur. Avrupa kupalarında, liglerinde oynar diye dua ediyorum.